Hadi bakalım, hadi gel bir gör bakalım. Kızım gör, yavaş kayma. Kızımızın karla ilk mücadelesi arkadaşlar. Sabah bembeyaz bir ortama uyandık. Bulut, Ragnar rahat dur. Yok bir şey kızım. Gel bakayım sen şu kara gel bakayım.
Ondan korkuyor.
Kara oyna bakalım, koş. Kızım nasıl?
Şu arkandakini yolla. Arkandakini yollar mısın? O ne?
Koş. Çık. Harbi o ne lan? Yaklaştırmayın onu. Gel. Oraya gitme. Oraya gitme, eve gidersin orada. Hadi çık bakayım. Köpekler olmasaydı daha rahat oynardı da. Bulut tamam kızım. Arkadaşım bu. Koruyacağım bir birey. Aferin, öyle kaynaş. Bulut. Ragnar. Tam sizin ağzınızı yerim. Bak arkasından dışkıladığı süt ya şimdi.
Ha, o yüzden yalıyor.
Onu yalıyor ha. Oy benim ağzımı yediğim. Oy benim ağzımı yediğim.
Yavaş.
Ya şimdi oradan da evin oraya çıkıyorlar. Şurayı kapat, dikkat et kapıyı. Hadi. Bu taraftan git. Biraz böyle dışarıyı keşfetmesini istiyorum. Hadi bakalım. Ya Ragnar bir git. Yukarı git. Hadi. Büyük seni. Korkutacaksın kızı bak. <laughs> Oynamak istiyor da bak bak hareketlere bak. <laughs> Şşt, Bulut. O demir kapıyı çek ki içeriye hemen gitmesin.
<laughs> Kaçtı.
Sen çekene kadar. <laughs>
O benden hızlı.
Sen git bakayım. Git bakayım hadi. Hadi. Gel buraya.
İyi. Temizlenir o da.
<laughs> Hareketlere. Nereye gitti?
Bilmem.
Kızım atölyede ne işin var?
Atölye.
Atölyeye girdi ya.
<laughs>
Gel. Çık buradan. Çık. <laughs> Bir de koşup böyle çifte atması yok mu? Tamam Çiko, burada burada korkma.
Annesi delirdi.
Koş.
Ragnar! Ya o da tam bir büyük. Kapıyı çek. Olası bir durumda kaçarsa şayet annesini getireceğiz. Ragnar! Döverim bak seni ha. Hadi oyna. Oyna. Buzağımızın karda ilk tepkisi diyeceğiz ama sevdi Allah'tan. Fakat köpeğimizden biraz tedirgin oldu. O da oynuyor, bakar mısınız bak. Ne oldu oğlum? Kızım nasıl? Koş bakalım hadi. Hadi sen de onu biraz kokla. Bak bak hareketlere bak. <laughs> Ya senin ağzını yerim, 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 yerim. Bak alıştı. O da ona gidiyor. <laughs> Pamuklar. Boz, sen gelmiyor musun oğlum? Sen de gel bakalım. Kar da maşallah arkadaşlar bayağı yağdı. Buralar mahvoldu, ayak üstünde yani bileğe geliyor. Bu sabah bir kalktık her yer böyle bembeyaz. Bir fırtına. Aferin Bulut, o tarafa gönderme oğlum onu. Ya niye Bulut Bulut diyorum ben buna? Onun adı Ragnar.
Aynen.
Çocuklardan kaldı Bulut Bulut. Hadi. Boz gel bakayım. Gel yanıma sen de. Sen mi geleceksin? Aferin, aferin, aferin. Böyle hiç hırçınlık yapmak yok, tamam mı? Sizin asli göreviniz bunları korumak. Korkutma, korkutma.
<laughs>
<laughs> Çifteyi yedi, gördün mü Furkan?
Tok etti. <laughs> Nasıl kaçtı?
Nasıl öyle? Gel kızım, aferin ya.
Aferin sana.
Pamuk. Tamam, kapıyı aç hayatım. O demir kapıyı aç, tahta kapıyı da aç. Artık keyfine göre hareket etsin. İçeriye girmek istiyorsa girsin. Şimdi ayakları şey yapmasın, üşümesin istiyorum.
Üşür.
Kızım, hadi gel. Allah, yeni keçileri çıkıyor bak. Gel. Çık çık çık. Çık, görüyor musun? Ragnar. Çevir gel oğlum şunu hadi.
O dayağı yedi bence, daha gelmez.
Bence de gelmez. Dur bakayım. Gel.
Buzağımız harbiden firarda şu an. Gelmiyor. Sen şu tarafa geç hayatım. O içeriye girsin. Hadi gel eve gel. Oralar tehlikeli. Koş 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 koş. Kaçırma. Tamam bırak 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 bırak. Bırak sen yerine geç. Yine aynı yerine geç. Hadi içeriye. <laughs> Aferin Ragnar. İçeri. Tamam sen de iyice sevdin dışarıya. Geç içeri.
Tamam hadi.
Sevmeyi bırak hayatım. Çevir hemen girsin içeri. Tamam çek demir kapımızı. İyi güzel gezinti yaptın. Gel bakalım. Aa, önünü keseceğim senin orada. <laughs> Merhaba. <laughs> Hadi. Hadi annen çok korktu bak. Annem merak etti iyice. İçeriye. Hadi kızım. Ya şurada dursana ya. <laughs> Eve gidecek. Kızım geç. Heh, o tarafta dur. Yürü bakalım. Yürü yürü yürü. Yürü. Hadi. Hadi hadi ben de üşüdüm ya. Ben de üşüdüm. Hadi. İçeri içeri. Tamam. Tamam kızım geldi. Sakin ol. Geldi burada.
Ne bağırdım be.
Anne işte. Kapıyı kapat hayatım. Çikolatacım. Bu ne hayatım, bu ne? Bu ne? Orayı ortaya açıyorsun. Ne oluyor orayı açınca? Tamam tamam tamam, bir şey yok bir şey yok. Biraz gezinti yaptı kızın. İyice güzelce oynadın ama ha. Şimdi yatarsın sıcacık burada. İyi, buzağımıza sabah sporunu yaptırdık arkadaşlar. Ya ne yapıyorsun Çiko, madenci misin sen? Allah'ım şuna bak ya. Şu köpeklere bakacağım. O büyük köpek geldi galiba.
İki tane geldi.
İki tane mi geldi? Şşş. Hadi. Hadi. Kapı nerede kapı? Hadi. Sakin ol. Tamam. Evet arkadaşlar ortam böyle. Boss buraya gel. Buraya gel.
Köpeklerin güç mücadelesi ama bizimkiler hiçbir şey yapamaz. Ha, karşıdan şey çıkıyor. Sertan'ın davarı çıkıyor. Köpekler o yüzden gelmiş. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Biraz buzağımızı oynattık burada. İlk karı görsün istedim. Kıymetici günaydın.
Ya ne yapıyorsunuz?
İyiyiz Allah'a şükür. Bir yaramazlık yok.
Murat'a.
Kime?
Para at İstanbul'a at.
Şey yapıyorum. Videoyu yüklüyorum kanala, oradan izliyor herkes.
Say mı?
Hı.
Yükle yükle.
Tamamdır. Hadi öptüm kıymetici, kendine iyi bak. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.